Deryacığım. Deryacığım, şuradaki şüpheli şahısları gördün mü?
Hangi şahıslar komiserim?
Dans pistine doğru gidiyorlar. İstersen gel bir bakalım onlara. Ha? Şu taraftan.
Ama Başak komiserim gel.
Şu taraftan. O oturur orada.
Teşekkürler.
Bir viski lütfen. Siz bir şey içmiyor musunuz?
İçiyorum işte.
Yalnızca şeftali suyu, öyle mi?
Hesabı verir misiniz?
Siz polisler hep öyle misinizdir? Buyurun, vurmayın hemen beni.
Benim polis olduğumu nereden biliyorsunuz?
Cüzdanınızı açınca kimliğinizi gördüm.
Özür dilerim.
Bütün polisler böyle eğlencede bile olsalar sadece şeftali suyu mu içerler?
Şu anda görevdeyiz çünkü.
Bu defa ben özür dilerim. Sizinki de çok zor iş tabii. Her an her saniye bir şeylerin peşinde olmak.
Ya öyle, izninizle.
Affedersiniz. Lütfen merakımı bağışlayın. Polisiye kitaplara filan gençliğimden beri büyük bir ilgi duyardım. Sizin bu görev nasıl bir görev acaba?
İyi akşamlar. Cem! Cem, Derya neredesiniz? Hadi gidiyoruz.
Ya daha iyi nasıldık ya?
Ya beni yalnız bıraktınız. Sarhoşun biri üzerime düşüyor. Nerede?
Ne? Nerede o, göster ağzını burnunu dağıtayım onu.
Bilmiyorum, acele edin. Ay, acele edin çocuklar, gidelim. Hadi.
Ya üf be ya.
Ne oldu komiserim?
Dayan. Dayan.
Dayan yavrum, dayan.
Dayan. Dayan.
Al.
Ver. Ver.
Bastır.
Bastırayım mı? Selo. Muhterem mi?
Acıdan bayıldı tabii. Acıdan bayılmıştır. Yara derin ama Allah'tan sıyırmış kurşun.
Ah muhterem. Ah muhterem. Hepsi benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden muhterem. Hepsi benim yüzümden.
Al.
Dur muhterem.
Benden bu kadar. Bundan sonrası Allah'a kalmıştır artık. Hah, temizle, iyice temizle.
Sağ ol muhterem. Sağ ol muhterem.
Sıra şimdi size geçti demek.
Sıra mı?
Onlar akıtmadı mı bu kanı?
Yok muhterem. Yani ben ahırın önünde silahımı temizliyordum. Sonra işte bu boş mu dolu mu bilmiyordum. Meğer doluymuş. Sonra bir kazadır oluverdi işte. Sıkıverdim.
Sen öyle diyorsan öyledir Erkan. Ben yatıyorum. İyice sararsın yarayı. Bir şey olursa da beni kaldırırsın.
Allah senden razı olsun. Kaldırırım. Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin.
Sen ne yaparsan yap bu dava bitmez Erkan. Bu dava bitmez.
Ah be Selo. Ah be. Ah be oğlum be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.